Şu an e, Türkiye'de yirmi yedi bin aile hekimi, İstanbul'da da e, dört bin dört yüz yakın aile hekimi görev yapmaktadır. Şimdi biz vatandaşla iç içe, halkla iç içe, hastalarla iç içeyiz. Sahada ne olup bittiğini en çok bilenlerden e, biriyiz. Biz e, bu pandeminin başlangıcında ne kadar hasta olduğunu, ne kadar ölüm olduğunu sahadan geri bildirimlerle anketlerimizde ortaya koyduk. Sağlık Bakanlığı'nın gerçek verileri sakladığı zamanlarda yaptığımız anketlerle bakanlığı gerçek sayıları vermeye zorladık. Yine aynı zamanda yüz on ikilere ulaşılamadığı zamanlarda yüz seksen iki yüz seksen dörtlerin çöktüğü dönemlerde yine bizler aile hekimleri olarak sahaya çıktık, basın ve kamuoyuna bilgi verdik. E, ulaşılamadığını, hastaların evlerde kaldığını yine bizler açıkladık. Yine filyasyon ekiplerinin ilaçları kapılardan dağıttığını, vatandaşa bilgi veremediklerini ve, e, vatandaşı, hastaları kendi kendilerine bıraktıklarını yine bizler kamuoyuna duyurduk. Klorokin adlı ilacın bir yıl boyunca evlere dağıtıldığını, Favipiravir'in hasta olmayan temaslara bile kapıdan bırakılıp gittiğini, filyasyon ekiplerinde diş hekimleri ve sağlık personelinin bulunduğunu, hekimlerin bile bulunmadığını yine bizler kamuoyuna ve halkımıza duyurduk. Yine telefonla yaptığımız izlemlerde bir ek ödeme verileceğini Sağlık Bakanı bizzat bütün basın ve kamuoyuna duyurduğu halde bu konuda bile davalar açtık. Belki de ek ödeme verileceği konusunda dava açan bir grubuz bizler. Yine aynı şekilde bu karantinada olup da e, hasta olup, pozitif olup karantinaya alınması gereken kişilerin işlerine gittiğini, toplu taşıtlarda, sokaklarda gezdiklerini yine bizler tespit ettik. Yine aşıların yeteri kadar temin edilemediği için aile sağlığı merkezlerinde aşı yapamadığımızı, Aşıla adındaki bir programın cep telefonlarına yüklendiği bir programın çöktüğü zaman vatandaş ile karşı karşıya geldiğimizi yine bizler duyurduk. Aşı temini sağlanamadığı için Ramazan bayramının olduğu ay içinde doğru dürüst aşı yapamadığımızı yine bizler beyan ettik. Bugün bile yaptığımız BioNTech aşılarında aşı enjektörlerinin ve sulandırılan bu e, serum fizyolojiklerin yeteri kadar gönderilmediğini yine bizler kamuoyuna duyurduk. İşte bütün bunlardan dolayı Sağlık Bakanlığı'nın hedefi haline geldik ve bu çıkan son yönetmelikle herhangi bir demeç, basına röportaj veya bir bilgi verimi veya bunlardan vazgeçtik sosyal medya paylaşımları bile ceza puanlarına tabi tutuldu.
Ve bununla beraber e, Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu Başkanımızın bir tweet hakkında soruşturma açıldı. Bu tweetteki olay İstanbul'da dağıtılan maskelerin yeteri kadar sağlıklı olmadığı ve bunların İl Sağlık Müdürlüğü ve İlçe Sağlık Müdürlükleri tarafından aile hekimlerine dağıtılmasıydı. Ve şu an Aile Hekimliği Kolu Başkanımız hakkında soruşturma devam etmekte. Halbuki bunları İstanbul Sağlık Müdürlüğü dağıttı. Kendi birimlerine bunların ihaleyle mi alındı, parayla mı alındı, bağış mı yapıldı? Kendi birimlerinde sorgulayacağına, bu araştırmayı yapacağına bizim aile kolu başkanımıza soruşturma açılmıştır.